Hüzünlenmeden, yani sistematik bir hüzün hayatı yaşamadan, sürekli karamsar ve sürekli ağlamaklı, sürekli kötü, hep olumsuz düşünen bir insan olmadan çevremize ışık saçarak kendimizi mutlu hissettiğimiz gibi insanların da sevinmesine vesile olarak yaşayabiliriz. Kendimizi de, eşimizi de, annemizi de, babamızı da, evlatlarımızı da daha iyi bir noktaya taşıyabiliriz. Çevremizdeki insanları, ülkemizi bile Allah'ın izin verdiği ölçüde geliştirebiliriz. Çünkü insan gelişirse bir ülke de gelişir. İnsanın gelişmesi için de zihnen iyi olması gerekir. Morali bozulmuş, olduğu gibi hayattan kopuk, kendinden hiçbir şey olmayacağını düşünen, kaygılı bir insan ne kadar zeki olursa olsun insanlığa bir şey veremez. Aynı şekilde arzu obezitesi olmuş, şımarık, beklentilerini kontrol edemeyen, fren sistemi olmayan bir insan, bilim adamı da olsa insanlığın helak olmasının nedeni olabilir. Mesele zeki olmakta veya çok bilgiç olmakta değildir. Mesele bizim şahsımızın, ruhumuzun kaliteli olması ve bu kaliteden sonra alanımızın insanlığa hizmet üreten insanı olup Allah'ın rızasını yakalamaya çalışmamızdır.